münafığın derin karanlığı bu kitabı kardeşlerimizin evlerinde görmek güzel olur. Çok hayati bir kitap. Fikir bu kitaptan herhangi bir yer aç. Böyle uygun bir yer. Oku. Nasıl güzel bir eser olduğunu daha çok anlayalım. Münafık Müslümanları değil küflü kaliteli bulur. Allah'ın Kur'an'da şeytandan Allah'a sınırım. Onlar müminleri bırakıp kafirleri dostlar, veliler edinirler. Kuvvet ve onuru onların yanında mı arıyorlar? Şüphesiz bütün kuvvet ve onur Allah'ındır. Sözleriyle bildirdiği gibi münafıklar müminleri değil küfrü güçlü görürler. Münafıklar bu bakış açıları nedeniyle dünya hayatına ilişkin her konuda küfrün Müslümanlardan üstün olduğuna inanırlar. Ancak onların yanında olurlarsa kuvvet ve onurlu olacaklarını ve ancak bu şekilde itibar kazanabileceklerini düşünürler. Kendi zayıf akıllarınca küfürden biri olmanın sözde kalite alameti, Müslümanlardan biri gibi görünmenin ise kalitesizlik olduğuna inanırlar. Müslümanları kalitesiz, küfrü ise kaliteli bulmalarından dolayı da inkar edenlerin yaşam tarzlarını özenir, onların her türlü sapkın ahlakını sözde modernlik olarak nitelendirirler. Züppeliklerini, dinsiz tavır ve konuşmalarını beğenir, onlar gibi olmaya çalışırlar. Kendilerini kimsenin ulaşamayacağı üst seviyede bir kaliteye sahipmiş gibi gösteren, kimseye sevgi ve saygı beslemeyen, kimseye değer vermeyen, sivri izah ve tavırlarıyla toplum içinde fitne çıkarıp duran küfrün davranışlarını özenirler. Onların dünyasında yer edinebilmek, onlar gibi olmak, onlar gibi yaşamak isterler. Oysa hem dünyada hem ahirette Allah tarafından en üstün olarak nitelendirilen insanlar Müslümanlardır. Allah kendisine gönülden bağlı müminlere kalitenin en üst seviyesini oluşturabilecek bir akıl ve estetik anlayışı verir. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın hayatında Müslümanların bu özelliğinin çarpıcı bir örneğini görmek mümkündür. Allah Hazreti Süleyman'a büyük bir ihtişam ve zenginlik vermiş, ona üstün bir güç ve kalite içinde yaşatmıştır. Gelmiş geçmiş tüm salih Müslümanlar hem yüksek bir insani kaliteye sahip olmuşlar hem de hayatın her alanında maddi manevi her şeyi en kaliteli şekilde yaşamışlardır. Gayet güzel. Maşallah. Maşallah. Fikret Bey, bayağı güzel şeyler okudum. Yine bir sayfa daha okum. Münafık her fırsatta ukalalık ve bilmişlik yapar. Münafığın kendini yüceltmek ve kendince Müslümanlardan daha üstün olduğunu vurgulamak için kesintisiz olarak uyguladığı eylemlerden biri de ukalalık ve bilmişlik yapmaktır. Kendisini küfre beğendirebilmek için sürekli olarak bilgisini ve kültürünü arttıran münafık, bu birikimini Müslümanlar arasında da bir sükse ve büyük bir unsur olarak kullanmak ister. Oysa ki Müslümanlar için kimin daha bilgili olduğu değil, kimin daha dindar, kimin Allah'ı daha çok seven ve Kur'an ahlakını daha titiz uygulayan olduğu önemlidir. Fakat büyük bir hırsı içindeki münafığın şuuru bu gerçeğe karşı kapalıdır. Müslümanlar arasında da kendince onlara ne kadar çok bilgiçlik taslarsa ve ne kadar çok bilgice onların üstüne çıkarsa kendini o kadar üstün konuma getirebileceğini sanır. Münafık bu ahlak bozukluğunu özellikle de peygamberlere, elçilere ya da Müslümanların manevi liderliğini üstlenmiş olan insanlara karşı uygular. Çünkü bu kimseler Müslümanların değer verdikleri, manevi bir önder olarak gördükleri, akıllarına, imanlarına, vicdanlarına en çok güvendikleri insanlardır. İşte münafık da bu kimseleri kendince Müslümanlara güçsüz ve bilgisiz göstermeye çalışarak onların bu kişilere olan saygı, güven ve bağlılıklarını kırmak ister. Oysa ki Allah peygamberlerini, elçilerini ve veli kullarını bilgi ve hikmet yönünden güçlendirmiş Onlara kendi katından özel bir akıl ve anlayış vermiştir. Dolayısıyla da münafık ne kadar çabalarsa çabalasın Allah'ın elçileri aleyhine yürüttüğü faaliyetlerinde başarılı olması asla mümkün değildir. Ama münafık Allah'ın bu adetullahından gafil haldedir. Bu nedenle de elinden geldiğince aleyhteki bu çabalarını sürdürür. Münafık genellikle Müslümanlardan uzak durmayı ve yalnız kalmayı tercih eder. Onların sohbet ve dostluk ortamlarına ise hiçbir zaman katılmak istemez. Ama bir yandan da bir şekilde bilgisini onlara gösterip onlara karşı büyüklük taslamak, onlardan üstün olduğunu vurgulamak ister. Bu amaçla yanlarına gittiğinde de mutlaka hemen her cümlesinde bir ukalalık ve bilmişlik yapar ve onlara bilgiçlik taslamaya çalışır. Dikkat çekici olan ise bildikleri konuların neredeyse tamamının son derece gereksiz detaylardan oluşmasıdır. Sadece yani bunları... kitap yüklü eşek gibi. evet. evet. Sadece bunları bildiği için insanlardan daha üstün konuma geleceğini sanması ise işte münafığın ne kadar akılsız olduğunu açıkça ortaya koyar. Ne güzel bak birkaç sayfası bile çok hikmetli. Maşallah, evet. O yüzden kardeşlerim bu kitapları mutlaka edinsinler. İngilizcesi de yakına çıkacak. Bütün Avrupa'da münafıkların, İngilizlerin devletinin kafasına tas gibi geçecek manevi bir tas gibi. İnşallah. Böylece münafıklar kendi yollarını anlamış olacaklar. Özellikle İngilizlerin devletinin alçakları, onun uşakları, yancıları, hampaları, o züppe takımı, o çakal takımı, it kopuk takımı, kendilerini Müslümanları üstün gören bu manyaklar, akılsız avanaklar, ne kadar basit ve ne kadar aptal olduklarını görmüş olacaklar. İnşallah. Ve bu hırs ve kinler de ortadan kaldırmış oluyoruz yani Türkiye'de yaptıkları bak şu kepazeliğin de yine kökeninde İngilizlerin devletinin zübbelerinin azgınlığı yatıyor.